Almila Örgü Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz yalancı çiğ köfte. Evde yalancı çiğ köfte yapıyoruz. Bunun için malzemelerimiz 1 su bardağı ince bulgur, isotumuz var yarım çay bardağı, nar ekşimiz var, yaklaşık 3-4 yemek kaşığı oluyor. Yarım çay bardağı sıvı yağ, salça ve biber salçası birer kaşık. Bir tane soğanı rendeledim en ince yerinden ve suyunu sıktım. Bu önemli bir ayrıntı, suyunun sıkılması. 2 diş sarımsak ezildi ve baharatlarımız pul biber, karabiber ve tuz. Yapımına hemen başlayalım. Bulguru ıslayarak başlamak istiyorum yapımına. Karıştırma kabıma bulguru koyuyorum ve üzerine kaynar su, 1 su bardağı kaynar suyu ekliyorum. Ve bir kaşık yardımıyla bulgurun tamamının ıslanmasını sağlıyorum. Ve hemen arkasından kabın ağzını kapatıyorum. Daha çabuk yumuşasın diye. Bir 10 dakika ıslanmasını bekliyorum bulgurun. Bulguru 10 dakika ısladık. Şimdi bütün malzemeleri teker teker bulgura ekliyoruz. Rendelenmiş, suyu sıkılmış soğanımız. Bu önemli bir püf noktası. Ezilmiş sarımsağımız. Salça ve biber salçası. Isot, sıvı yağ, baharatlar ve nar ekşisi. Bütün malzemeleri koydum. Şimdi bulgurun çok güzel özleşmesi, yoğrulması, karıştırılması gerekiyor. Bunu ya elimizle yapıyoruz ya da bir çırpıcıyla yapıyoruz ya da mutfak şefiyle yapıyoruz. Elimizdeki imkanlara göre. Ben mutfak şefiyle yapıyorum şimdi. Yalnız uzun sürede yapmamız gerekiyor. Mutfak şefine zarar vermek adına 10 dakikayı geçmesin derim. Dinlendirip tekrardan çırpın. Dinlendirip tekrardan çırpın. Ta ki özleşene kadar. Mutfak şefinde toplamda 15-20 dakika ara ara dinlendirerek makineyi çalıştırdım. Bulgurları çektim. Şimdi biraz da elimde yoğurmak istiyorum. Güzelce yoğurduktan sonra şeklini vereceğiz köftelerin. Güzelce yoğurduk köftemizi. Şimdi şeklini verelim. Bir eldivenle yaparsanız şekli daha güzel oluyor.
Şöyle çiğ köfte şekilleri vererek tabağımıza diziyoruz. Şekillerini verdiğim çiğ köfteyi tabağa dizdim ve limonla, turpla, maydanozla, kıvırcıkla süsledim. Zaten bunun lezzeti limon ve yeşillikle daha da lezzetleniyor. Bir bardak bulgurdan gördüğünüz gibi bu kadar çıktı. Ona göre bulgurunuzu arttırabilirsiniz ya da daha az yapabilirsiniz. Kişi sayısına göre değişiyor. Şimdi bunu bu şekilde servis yapacağınız gibi bir de lavaş ekmekle.
Lavaş ekmeği tabağa koyduktan sonra marulu ekleyelim lavaşın üzerine. Köfteleri dizelim. Üzerine de istediğimiz yeşilliği koyalım. Domates, maydanoz, biber de olabilir, turp olabilir. İstediğiniz yeşilliği koyun ve bolca limon sıkın. Bu şekilde de dürüm yapabilirsiniz. Çarşıdaki dürümleri aratmayan ayrı bir lezzet oluyor. Sıkıca sarın ekmeği ve afiyetle yiyin.
Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.